Işık F X'ten herkese merhabalar. yirmi üç Mart sabahında e, pariteler hakkında konuşacağız. Öncelikle Avrupa tarafına baktığımızda bugün itibariyle Euro dolar paritesinde e, bir nebze geri çekilmeleri takip ediyoruz. bir sıfır sekizlerin üzerinde fiyatlanmalar, bir sıfır sekiz elli seviyelerine kadar fiyatlanmalar takip etmiştik. Şu an itibariyle dolar endeksindeki yükselişlerle beraber bir sıfır yedi seksen seviyesinde fiyatlanmasını sürdürüyor Euro dolar paritesi. Bugün e, saat on altı itibariyle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin yapacağı açıklamalar, Brüksel'de e, bir konferansta yapacağı sunum şu an itibariyle tabii ki hem büyüme rakamları hem de enflasyon görünümü hakkında verebileceği e, sinyaller Avrupa ekonomisi açısından e, tabii ki Euro dolar paritesi üzerinde fiyatlanmalar yaratabilir. E, şu anki görüntüde bir nebze geri çekilme yaşıyor olsa da e, açıkçası bir sıfır sekizin üzerinde tekrar e, çıkması halinde alım yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyoruz açıkçası. bir sıfır sekiz elli e, tekrardan görülebilir. Devamında da tabii ki bir sıfır sekiz ellinin üzerinde de bir sıfır sekiz doksan seviyelerine kadar e, Euro dolar paritesine alım yönlü hareketler takip edebiliriz diye düşünüyoruz. E, bunun dışında şu an makroekonomik veri açısından tabii ki sakin bir gün olsa da F O M C üyesi Fisher'ın yapacağı açıklamalar da saat on yedi kırk beş itibariyle e, Euro dolar paritesi üzerinde etkili olabilir. Tabii ki oradan da A B D tarafındaki faiz artırımı süreci hakkında ya da enflasyon ve büyüme rakamları açıklanacak zaten bu hafta. A B D tarafından önemli bir hafta bu, açıkça veri açısından önemli bir hafta. Tabii ki <clears throat> yarın itibariyle açıklanacak TÜFE rakamları şu anki faiz artırımı sürecinde en önemli verilerden bir tanesi. Hani Fed'in direkt olarak odaklandığı noktalardan bir tanesi olduğu için o enflasyon görünümü ve yüzde iki seviyesine ne kadar yaklaşabileceğiz, bunları takip etmeye başlay-, e, takip etmeye devam edeceğiz. Tabii ki bugün itibariyle çok önemli veriler olmasa da yarın itibariyle ciddi fiyatlanmalar e, görebileceğimizi düşünüyoruz Euro dolar paritesinde. Bugün de Fisher'ın yapacağı tabii ki enflasyon görünümü ve faiz artırımı süreci hakkında yapacağı açıklamalar Euro dolar paritesi üzerinde etkili olabilir. Geri çekilmelerin hız kazanması halinde de bir sıfır yedi elli seviyesi aşılırsa bir sıfır yedi seviyelerine kadar Euro dolar, Euro dolar paritesinde geri çekilmeler takip edebiliriz. Yurt içi piyasalara geldiğimizde bugün dolar T L paritesinde ise şu an itibariyle yükselişler hakim diyebiliriz. En son Fitch'in yapmış olduğu açıklamalar, Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun yapmış olduğu açıklamalar, tabii ki cari açıktaki petrol fiyatlarının düşüşüyle beraber cari açıktaki iyileşmelere şu an itibariyle değinmişlerdi. Bunun dışında tabii ki Haziran seçimlerine kadar herhangi bir sıkıntı görmediklerini, ekonomik görünüm hakkında sıkıntı gör-, görmediklerini söylemişlerdi ve en son notumuz olan B B B eksi olan notumuzda herhangi bir değişiklik görülmedi açıkçası. Bununla beraber zaten iki elli yedi e, seviyelerine kadar geri çekimler takip etmiştik dolar T L paritesinde. Bugün Tüketici güvenini verisini takip ettik. Saat on itibariyle açıklandı veri. E, beklentilerin altında kaldı. Bununla beraber zaten dolar endeksindeki şu an itibariyle doksan sekizin üzerine tekrar çıktı. Bununla beraber de dolar T L paritesi e, alınmaya devam ediyor. Açıkçası dolar T L paritesinde zaten şu anki görüntüde biraz daha yükseliş hakim olabilir diye düşünüyoruz. Bugünkü e, veri açısından da sakin bir gün olması hem de e, Türkiye tarafından gelen olumsuz verilerle, olumsuz veriyle beraber şu an itibariyle biraz daha alım gelebilir gibi duruyor. iki altmışın üzerinde çıkarsa tekrardan iki altmış bir elli seviyeleri görülebilir. Geri çekim iki altmışın altında kaldığı sürece iki elli sekiz şu an itibariyle iki elli sekiz seksen seviyelerinde fiyatlanıyor. Tekrardan iki elli yedi destek seviyesine dikkat edebiliriz. Hani satıcılı seyrin devamında takip edebileceğimiz seviye şu anki görüntüde tekrardan iki elli altı on seviyeleri olabilir. Ama öncelikle iki elli yedi kuvvetli desteğine dikkat etmemiz gerekiyor. Herkese bol kazançlar diliyorum.